Süper Lig'in on yedinci hafta maçlarını konuşuyoruz. Sıra Galatasaray'da. Kayseri deplasmanına gidiyor Galatasaray.
Evet.
Bugünkü Fenerbahçe beraberliğinden sonra farkı sekiz puana çıkarma durumu var. Galatasaray Kayseri deplasmanında ne yapar Oğuz?
Valla bence gidilebilecek en iyi deplasman olabilir. Ha, şöyle bir şey var. Okan Hoca iki sezondur kazanamıyor Kayseri'de. Hatta deplasmanda kazanamadığı tek takım Kayserispor. Onun haricinde herkesi yenmiş durumda.
Evet.
Yani son iki sezonda sıkıntı çıktı ama aslında daha öncesinde de dönem dönem Kayserispor kötü bile olsa Galatasaray sıkıntı çıkartan bir takımdı. Ee, ama ben bu sefer Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü eksikleri de yetişti. E, Trabzon maçının da gelen galibiyet bence. Yani beraberlik de olsa e, şunu söylüyorum hep, hani Galatasaraylıların üzülecek, moralini bozacak bir durum yok. Çünkü Galatasaray gerçekten pozisyon bulabiliyor. Galatasaray'ın tek sıkıntısı golü atamaması, bir de fazla pozisyon vermesi. Ki bu sezon özelinde konuşuyorum. Galatasaray'ın kalesinin de boş olması sebebiyle, yani kalede kimse yok Galatasaray'da. Galatasaray'ın kalesine gelen her top gol olabilir. Yani öyle bir e, şeyle oynuyor Galatasaray. Sıkıntıyla oynuyor.
Muslera'nın gitmesi lazım diyorsun herhalde sen.
Ya e,
Artık.
verebileceği her şeyi verdi. Galatasaray'da verebileceği her şeyi verdi. Alabileceği her şeyi de aldı. Muslera da hem her şeyini verdi hem her şeyini aldı. Yani e, bazen veda etmeyi bilmek lazım. Zaten Muslera da artık otuz yedi yaşında. Hani e, istiyorsa mesela Uruguay'da mı emekli olmak istiyorsa gitsin orada olsun ama onun haricinde bu sezonu son sezonu olsun ki e, insanlar da onu kötü hatırlamasın.
Aynen.
Alttan gelen nesil de onu kötü hatırlamasın. Eski Muslera. Biz bile eski Muslera olarak bilelim. Her ne kadar Muslera bir tane bile Avrupa maçı almamış olsa benim gözümde yine de e, on yıla baktığımızda şampiyonluklara direkt etki eden oyunculardan biriydi çoğu zaman.
Doğru.
Ondan dolayı bu sezonu son sezon olması lazım diye düşünüyorum. Eğer futbolu bırakmayacaksa da Galatasaray'ın yollarını ayırması lazım. Ayırmıyorsa da yedek bırakması lazım. Çünkü bu sezon çok kötü Muslera. Yani Trabzon maçında iki şut geldi, ikisi, şey üç şut geldi, üçü de gol. Ee, Kasımpaşa maçı keza berabere biten öyle. Avrupa maçları desen öyle, işte Young Boys, Beşiktaş maçları. Yani e, her maçta e, Muslera'nın bir hatası.
Evet.
Muslera kaynaklı yenilen goller. Ondan dolayı e, Galatasaray'ın pozisyon vermemesi gerekiyor.
Çünkü kalesi boş bu sezon. İki tane sıkıntısı var çözmesi gereken. Umuyorum gerekli transferlerle savunma problemi çözülür. Ee, sakat da verilmediği sürece birkaç tane de alternatif gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü şimdi Türkiye Kupası da format değişti. Fikstürü yoğun. Yoğun bir fikstüre girecek tekrar takımlar. Ee, gerekli takviyelerle bence Galatasaray kaldırabilir. Kayseri deplasmanında da ben o şanssızlığı yeneceğini düşünüyorum. Çünkü Kayserispor bu sezon gerçekten çok kötü. Sinan Kaloğlu her ne kadar bir şeyler oynatmaya çalışsa da biraz Kayseri'yi toparlamış olsa da e, yani Fenerbahçe maçını herkes hatırlıyordur. Çok rahat Fenerbahçe güle oynuyor. altı tane yaptı geçti bir anda. Ben Galatasaray'ın da Kayserispor'u çok rahat yeneceğini düşünüyorum.
E, erken gol bulursa herhalde yine o kırılganlığı gösterir Kayseri.
Ya muhtemelen zaten işte Osimhen döndü. Ee, e, Batshuayi var elinde. E, Sanchez döndü diye düşünüyorum. Mesela baktığında.
Evet.
E, Kaan Ayhan döndü. Jakobs döndü. Hani Icardi haricinde eksiğin yok aslında. Ondan dolayı ben Galatasaray'ın rahat bir oyunla Kayserispor'u yeneceğini düşünüyorum ki e, bence Osimhen de Sivas maçından sonra ekstra motive şekilde döndü. Trabzon maçında da bir topu aldı, döndü, attı. Sarı kart gösterdiği bir pozisyon falan var.
Evet.
Yani güçlü bir şekilde döndü. Umuyorum Galatasaray onu da sezon sonuna kadar elinde tutabilir.
Nasıl çıkar sence peki? Üçlü savunma mı yine?
Ben sanmıyorum. Yani ikili iki çift forvet oynatacak bir durum yok Galatasaray'ın şu an. Hani Batshuayi'nin hamle oyuncusu artık Batshuayi Galatasaray için.
O zaman
Tek forvet, çift stoper, dört beş bir klasik.
dört beş bir. Aynen.
dört beş bir zaten Salah'ı da yok. Ee, bir tarafta Barış, bir tarafta Yunus, e, Mertens, Sara Torreira, önlerinde Osimhen, geride Kaan, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs.
Jakobs.
Yani Galatasaray'ın normal on birine döner diye düşünüyorum.
Normaline döner diyorsun herhalde.
Ha işte devre arasında Skriniar'ı alabilirse Galatasaray, o bahsettiği oyuncuları alabilirse ki şu ana göre planlama çok güzel gidiyor bence.
Onu soracaktım. O var.
Aralara da bir iki tane Türk, işte Yusuf Sarı mesela. Ne bileyim Ahmet Kutucu. Rotasyonda kullanabileceğin, Türkiye Kupası'nda kullanabileceğin, ara ara böyle Avrupa'da oynatabileceğin veya ligde sıkış, sıkışan maçlarda oynatabileceğin, maça etki edecek oyuncular alabilirse Galatasaray, yedek kulübesinde işte Skriniar gibi isimlerin haricinde ee, Fener de bu durumdayken çok rahat üçüncü şampiyonluğunu kazanır üst üste.
Bugün şey haberleri vardı. Mikautadze var ya, Lyon'un forveti.
Muazzam olur mesela.
Bu arada yirmi iki milyon euroya almış herhalde sezon başı. Galatasaray on beş milyon teklif etmiş <laughs> diyorlar.
Galatasaray Zaniolo'dan çıkabildiği senaryoda oradan gelecek on beş milyon euroyu
Evet.
ee, Şeye verebilir, o Gürcü'ye verebilir. Mikautadze miydi? Neydi adı?
Aynen Mikautadze herhalde öyle.
Mikautadze. Yani bak e, Mertens'i yedekleyebilir. on numara oynar. İkinci forvet gibi. Forvet oynar. Kanat oynar. Oynayabiliyor bu adam. Bunu yapabiliyor.
Ki Avrupa Şampiyonası'nda da izledik, gayet iyi bir oyuncu.
Aynen öyle. Bence Galatasaray oraya yatırım yapabilir. O oyuncuya yatırım yapabilir. Ki zaten verebiliyorsan bu tarz oyunculara işte bu on beş milyon euro, yirmi milyon euro her zaman verebildiğin rakamlar değil. Ee, bunlara verilebilir diye düşünüyorum. Yani Dybala çok büyük oyuncu evet ama Dybala kovalamaktansa Mertens'ten sonra Dybala gibi bir adamla oynamak hücum pres gücünü azaltır.
Evet.
Çünkü Okan Hoca hücum presiyle başlayan bir adam. Hücumda presle başlayan bir adam. Yani bu sisteme uygun oyunculara gidildiğinde başarı zaten kendiliğinden geliyor aslında. Yani orada bir oyuncunun aksaması, geçen sezon işte Zaha'yla Ziyech'in olması orayı biraz aksattı.
Evet.
E nitekim geldiği noktada ortada evet maç kaybetmedi. Bir, bir tane bir tane mağlubiyeti var ne ama sonuçta zorlanarak hani son hafta şampiyon oldun işte.
Peki Intruders'ın sorusu var. Okan Hoca'nın Jelert'i oynatmayıp oynatmayıp N V K M karşısına on bir başlatmasına ne diyorsunuz? Resmen aralarında kan davası var gibi diyor.
Valla bence eee, yani Malmö maçından sonra oynaması lazımdı ya ilk on birde.
Şey mi? Ödüllendirmek için.
Evet yani ya Nelsson'u koyacaktı stopere, Kaan'ı sağ beke atacaktı ki Nelsson'u koyduğu senaryoda da Galatasaray'ın neler yaşadığını biliyoruz yani.
Jelert ama yani. Çocuk neyle karşılaştığına şaşırdı.
Bilmiyorum, Jelert için hala ümidim var ama ne diyemiyorum.
B K maçta da B K M de en iyi maçını oynadı yani.
Tabii canım, sezon başından beri en iyi oyununu oynadı.
Bence de oynaması lazım ama Jelert önünde playmaker bir kanat varken daha iyi oynayacak diyor.
Yani çocuk da oynamadığı için çok pardon. Çocuk da oynamadığı için eee, tam maç temposu da yok. Yani maalesef Jelert'te de öyle bir sıkıntı var. Yani eğer sezonun ikinci yarısında hoca düşünmüyorsa bence kiralanması taraftarıyım. Oynayabileceği bir takıma kiralanarak sezonun geri kalanında oynasın ki seneye e, yatırım yapılacak mı yatılmayacak, yapılmayacak mı bu oyuncuya ona göre planlamana dahil et ya da çıkart.
Kayserispor ya da Galatasaray'a ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, bence dediğim gibi yani Galatasaray kazanır. Kayseri dönem dönem zorlayabilir hızlı hücumlarla ama Galatasaray dörtlü savunma çıkarsa, Kaan Ayhan da sağ bekte çıkarsa orayı üçleyebilir. Jakobs gene üçleyebilir. Orada bence rahat eder Galatasaray bu oyun planında. Ee, ben çok zorlanacağını düşünmüyorum.
Ben,
Kayserispor'a da Galatasaray'da başarılar diliyorum.
ben de aynı şekilde zorlanacağını düşünmüyorum ama bugünkü Fenerbahçe beraberliğinden sonra oyuncular rehavete girmezse çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum Galatasaray.
Ben de öyle düşünüyorum.
İki takıma da başarılar. Herkese iyi haftalar.
Başarılar.